Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu Sonic oyuncağını oynayacağız. Şimdi bunu açmadan önce abone olup like atın. Arkasında böyle şeyler var, Sonic portalları. Önünde Sonic halinde. Kızgın görünüyor biraz. Açalım. Düştü kendiliğinden. Attık onu araya. Böyle bir oyuncağa rastladık A V M'de. A V M'den istemiştim. Siz de umarım Sonic videoları çekmemi istemiştiniz. Abi Sonic videosu çek, abi Sonic videosu çek diye. Ben de sizi, sizi çok sevdiğim için Sonic videoları çekiyorum. Böyle kamerayı biraz atladım. Böyle eğilebiliyor bu. Bunu ezeceğim biraz şöyle. Arkadaşlar ezdiğimde tekrar yayın açacağım. Evet arkadaşlar. Ezeceğim de yayını açacağım dedim. Ezdim, böyle oldu. Karnı da ezelim biraz. Oldu. Öyle bir şey yaras oldu. Bunu top halinde, Sonic'in o top olma halinde var ya, onu yapacağım. Topumuzu koyduk. Topun parçası. Dümdüz falan olmayacak. Böyle. Sonra böyle yaracağım bunu böyle. Böyle Sonic oyuncağının bir kısmını kaybettim. O yüzden arkadaşlar bu arada Sonic videolarımı çekmemi istiyorsanız falan işte like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle bir şey oldu. Karnı da böyle oldu. Tır sibiki bop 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 yes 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 şibiki dop şib şibiki w w w şibiki bop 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 yes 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 şibiki dop şibiki dop şibiki w w w şibiki bop bop yes dop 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 şibiki dop şibiki bop şibiki w. Evet arkadaşlar. El kaldırılmış gibi böyle.
Böyle atabiliriz. Böyle karıfı fast yapıyor. Karıfı bunu Adapazarı'nda Armağan Oyuncakçı'dan aldım. Bir tane kaldı. Onda almak isteyen alabilir vallahi. Chelsea'si var da var. Knuckles'lısı var da var. Altı Sonic'lisi de var. Zaten başka türü yok. Bunun minnacık karınca gibi. Ayakkabıların altı boş. Normalde ayakkabının şu altı dolu olurdu. Bu normal Sonic değil. Ama normal altın Sonic'in de al, al, hangisini seçeceğim karar veremedim. O yüzden Sonic almak istedim yani. Başka alacağım seçenek, bak yapacağım seçenek yoktu yani. Dur şöyle. Az, arkadaşlar üründen estiğinde bir kamerayı başlatacağım. Dun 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 dun. Arkadaşlar yine estiğinde size arkası gösterecektim. Bakın arkası da böyle hep ezildik. Şimdi Sonic'in bu tutulmuş halinden bir kalıp oluşturacağım. Böyle. Böyle duracak. Böyle. Bu arada Sonic'in çok pek hızlı olduğunu biliyorsunuz. Normal Sonic ellerini böyle arkaya alıyor. Normal Sonic ellerini böyle arkaya alıyor. Biliyorsunuz ki iki elinde. Bu Sonic'lerden de bu klasik Sonic'te böyle ellerini öne alıyor arkadaşlar. Bilmeyenlere sordum bu arada. Burası pek yumuşak değil. Bu kısım yumuşak kısım değil. Kuyruğu da var. Şöyle poposunu uzatayım. Wink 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 wink. Arifisi wink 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 wink. Asıfısı wink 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 wink. Arkadaşlar böyle twerk yapıyor. Kamerayı kapattım. Evet arkadaşlar. Böyle karnı sibiki bop bop yes yes yapacağım. Dur sibiki dop. Şöyle klozet yapayım.
Allah Allah, uzaklayıp da ne yapıyoruz? Benim hep şeylerim gecikiyor.
Böyle.
Deprem odaları yaptıracağız dedi. Al benim şeyim gene gecikti. Ha, gene ayağımda yorguna göre uzak şeysi.
Böyle Kung Fu Fast Sonic filminde yapıyordu. Benim arkadaşım Asaf diye bir arkadaşım var. Onların televizyonda çıktı. Ama onların onlar arabalarını sattı biliyorsunuz ki. O yüzden evet, böyle bu böyle atabiliyoruz bunu. Geliyor. Anne. Bu. Anne. Nı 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 nı. Bu. No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no. Ya. Au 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 au. Ay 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 ay. Böyle. Öldü Sonic'imiz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. İsterseniz Azizhan Mertcanov, Uğur Azizhan Mertcanov YouTube kanalından diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bunu babam YouTube'a kaydedecek ama. Hoşçakal. Bay bay.